Oğlum neredesin ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şuradan getiriyorsun yarım saattir. Neredesin kardeşim ya?
Kusura bakmayın. Fizyofreni. Anksiyete. Burası kafa şeysi mi?
Ha kafa şeysi.
Kafam benim çok karışık abi. Bir soru sorabilir miyim sana? Bir haftadır uyku uyuyamıyorum.
Çabuk sor, hasta gelecek. Çabuk sor.
Şimdi dayı, Balkanlardan gelen soğuk hava dalgasını biliyorsun değil mi?
Evet.
Bizimkiler buna Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası diyorlar ya. Balkanlardakiler buna ne diyor?
Ne diyor?
Ne diyor kardeş? Kendimi jiletleyeceğim ya. Bir haftadır düşünüyorum. Google'a yazıyorum, Ataköy eskort çıkıyor. Ne diyorlar dayı?
Oğlum ne diyecek işte? Soğuk hava dalgası diyecek. Ne diyecek?
Peki İran'dakiler ne diyor? Türkiye'den gelen soğuk hava dalgası mı diyorlar?
Oğlum soğuk hava dalgası der direktman. Çık bu kafadan ya.
Basıyor dayı, basıyor.
Ayranı döktüm bak. Ayranı döktüm senin yüzünden ayranı döktüm bak. Saçma sapan sorular soruyorsun.
Kafama kafama basıyor bak. Bana bir şey söyle.
Siktir git.
Kolay gelsin.
Bok gibi de dürüm. Bok gibi.